Vay! Patrol Paw ve çocuklara çok büyük sürprizim var. Bakalım çocuklar bunu görünce ne yapacaklar? İki tane kocaman sürpriz yumurtası ilk defa açıyoruz. Çocuklar sıkıldınız mı?
Evet.
Hadi bakalım, eğlence zamanı. <laughs> Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Şimdi bir saniye, hayır elime ver. Daha bunlarla oyun oynayacağız. Öyle kaçırmak yok bak ya. Bir dakika anlatıyorum oyunu Demir. Demircim bir dakika oyunu anlatıyorum. Oyunu anlatıyorum Demircim. Çocuklar şimdi ben bu Patrol Paw sürpriz yumurtalarını saklayacağım. Ama kim nerede hangi yumurtayı bulursa onu açacak. Tamam mıdır?
Tamam. Ama çok zor yerlere saklama.
Ama bir şey söyleyeceğim. 2 dakika süreniz var. 2 dakika içerisinde bulamazsanız ben açacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
3 dakika olsun.
Hayır, 2 dakikanız var. 2 dakika içerisinde bulamazsanız ben açıyorum. Süremiz başlamak üzere. Lütfen dışarı çıkalım. Odayı terk edin. Neyse gittiler çocuklar. Dur ben de bakayım kapıya. Hey, ne yapıyorsunuz? Ben de kapattınız zannediyorum. Daha saklamadım. <laughs> Hayır, onları kaçırmak yok. Kaçırmayacağım bak ya.
Kaçtı.
Hayır, kaçırmak yok. Kapatın kapıyı. Açmak yok. Ben saklamaya başlıyorum. Demir, camdan ben seni görüyorum ama sen içerisini görmezsin. BEREN seni de görüyorum bak.
Ben görüyorum ki içeri.
Bak ya, içeriği görüyor musun?
Evet.
Nasıl yani? Gerçekten içeriği görüyor musun?
Bir koltuk var şurada da, şurada yine balık.
Berencim zaten buraya bizim evimiz yani. Bilmen normal zaten onların nerede olduğunu. BEREN.
Bir elinde sürpriz yumurta.
Evet bakalım. Nereye saklasak acaba? Ben buldum. Bu köşede kesinlikle daha önceki oyunlarda da buradan kesinlikle bulamıyorlar. Tülün arkası. Bakın. Bunu acaba nereye saklasam? Nereye saklasam? Acaba nereye saklasam? Hayır, daha saklayamadım. Bence şuradaki hırkanın altına saklayalım. Görmezler. Evet, gelebilirsiniz. Son 2 dakikanız var. 2 dakika içerisinde buldunuz, buldunuz. Bulamadınız maalesef. Patrol Paw'ları ben açıyorum. Bak ya.
Burada.
Bir tanesini buldu. BEREN beyazı buldu. BEREN beyazı açacak. DEMİR hadi.
Değil mi?
Mavi. DEMİR sende sıra hadi.
Ben buldum patron.
<laughs>
Ay buldum.
DEMİR çabuk bulman lazım. Son bir dakikan kaldı BEREN.
Bak. Gördüm.
Kardeşine yardım et anneciğim, son bir dakikası kaldı.
Ben bulursam Demir'e veririm.
Tamam, sen bulursan Demir'e ver. Yoksa bir dakika içerisinde ikiniz de bulamazsanız ben açacağım. Haberiniz olsun.
Mavi ben.
Aha, ben açacağım sanırım. Son bir dakika içindeyiz.
Şurada mavi bir şey gördüm.
Nerede acaba? DEMİR hadi bak. Hadi hadi hızlanın biraz. Çok yavaşsınız.
Sıcak soğuk yap.
Son 40 saniye.
Sıcak soğuk.
Sıcak soğuk mu?
Evet.
Ya orası soğuk. Orası soğuk soğuk. Buz buz. Buz, orası da buz.
Neresi sıcak?
Sıcak sıcak sıcak, çok sıcak çok sıcak çok sıcak.
Buldum. DEMİR buldum.
<laughs> Ay bu oldu. Son 10 saniyede yine. DEMİR ablana teşekkür ettin mi?
Bir şey değil ablacığım.
Hadi bakalım onları açalım, neler varmış içlerinde görelim, tamam mı?
Tamam.
Berencim sen bir tane sehpa getir. Hadi bakalım DEMİR otur sen de. <laughs> DEMİR uyudun mu? DEMİR seni kandırıkçı. Seni kandırıkçı. Hadi bakalım.
Gel Demir.
Patrol Paw'ları açıyoruz. Demir'e mavi, Beren'e beyaz.
Ama ikisini de ben buldum.
Evet, ikisini de teşekkür ederiz Beren'cim.
Ben bunu, ben mavi buldum.
Sen olmasan DEMİR açamayacaktı.
Ben mavi buldum.
Sen mavi bulamadın, ablam buldu.
Evet. Hayır. Ben buldum. Tamam.
Tamam, sen buldun sen.
Ben beyaz buldum. Ben beyaz buldum.
Beyazı BEREN buldu.
Demirci. Gel açalım.
Evet, BEREN şu an.
Bekle. Sakin ol. Otur bir. Bir sakin ol. Dur.
Evet, BEREN şu an açıyor bakalım.
Dur. Dur.
<gasps> Bir ne çıkmış bakalım? Ben de bir bakabilir miyim? Arkadaşlar dönence çıkmış. Aa DEMİR bak bunu böyle yapıyorsun. Bak böyle dönüyor.
Bakayım. Ben de bakabilir miyim?
Burada şekerler çıkmış. Başka ne çıkmış?
Etiket.
Aa etiket mi var? Bakın etiketler de çıkmış. Etiketleri de kutunun üstüne yapıştıralım. DEMİR, hayır o şekerleri şimdi yemiyoruz, tamam mı? Şekerleri şimdi yemek yok, tamam mı anneciğim, bunlar daha sonra. Çevir bakalım DEMİR. Etiketleri yapıştır bakalım Berencim. Kutuların üstüne.
Dur.
Bunların üstüne yapıştır anneciğim.
Ver ablacığım.
Arkadaşlar dönenceye bakar mısınız?
Hangisini?
Çok güzel değil mi?
Hangisini? Bunu.
Vay canına.
Tamam bekle.
Çocuklar şu çöpleri alalım şuradan. Bak dönenceye bakın.
Bunu. Mami.
Hadi yapıştır DEMİR sen.
Mami. Ben mami, ben mami.
Tamam yapıştır. Çıkarsın ablası çıkar.
Hı, tamam dur. Hangisi? Mami. Mami. Köpek. Köpek mami.
Vay canına nasıl dönüyor. <laughs> Değil mi? Çok güzel değil mi?
Aa.
Aa baksana. Hayır böyle buradan tutacaksın DEMİR? Böyle ucundan tutacaksın, çevireceksin. Evet yap bakalım. Hayır olmadı, ucundan tutacaksın aşkım. Tut ucundan. Hayır ya değil mi? Ne yapıyorsun?
Oldu, oldu, oldu.
Hayır olmadı. Bak böyle böyle.
Ben. Pati bak.
Oo, bayağı da dönüyor.
Bak Demir burada.
Hala dönmeye devam ediyor. Ne yaptınız çocuklar?
Demircim kutuya yapıştıralım. Al.
Bakayım, bakayım, bakalım.
Sen de oraya yapıştır.
Hangisini yapıştırıyorsunuz?
Ben mami.
Vay.
Ben mami.
Hadi yapıştır bakalım.
Aa, baba. Ben mami. Tamam bunda da çıkacak tamam mı?
Çıkmış.
Sen bundaki maviyi alırsın. Onu oraya yapıştır şimdi.
Bakalım bize göster bakalım etiketler nasıl yapıştı.
Dur öyle değil. Öyle değil.
Yalnız dönence hala dönüyor. <laughs> DEMİR durdurdu.
Şuradan sticker versene anneciğim.
Bakayım. Başka sticker kalmadı ki. Hayır başka yok. Bak bu arada içlerinden neler çıkıyormuş biliyor musunuz? Böyle iki tane dönence.
Bize bu çıktı.
Bu ne ya?
Çanta gibi.
Arkadaşlar bunu bilen varsa bize yazsın.
Çanta.
Çanta gibi bir şey ama o değişik bir oyuncak. Başka ne var?
Bir tane de şöyle bir değişik şey çıkıyor.
Bunlar da collection değil.
Ne? Düdük herhalde.
Düdük mü? Ha, acaba senden ne çıkacak?
Herhalde.
BEREN çok heyecanlandım.
Aa, etiket çıkartma şeyi.
Hayır etiketleri çıkardık biz onu.
Hayır daha var. İki tane daha var.
Tamam hadi bakalım.
Ver. Bak.
Bitti mi yapıştırmamız?
Evet. Simit, simit.
Bakabilir miyim nasıl? Kemik var. Patrol pavlar var. Başka ne varmış? Patiler var. Dönencemiz çıktı demirde. Ve şekerimiz çıktı arkadaşlar.
Hayır, yedi.
Evet. Hadi bakalım BEREN seninkine geçtik.
Gel.
Aa, neymiş o?
Şuna bak.
Bakalım. Böyle bir şey çıktı. Düdük dedik herhalde. Düdük. Hayır alttan, alttan tut. Alttan tut. Hayır şuradan. Ha şimdi. Hayır orayı kapatma şimdi. DEMİR yapamadı. BEREN sen yap bakalım.
Bak, bak.
Evet.
Aa, Çıkartma farklı bu sefer.
Aa evet, BEREN senin çıkarmalar çok farklıymış çıkartmaların. Beren'de de evet şeker çıktı. Düdük çıktı arkadaşlar.
Ben anneciğim alabilir miyim düdüğümü?
Düdüğüne tekrar bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Bakın düdüğümüz bu şekilde.
Ben de kutu.
Demir'e de dönence çıktı tabii ki. Şekerlerimiz de burada. Hadi sen de etiketlerini yapıştır anneciğim. Senin etiketlerin nerede?
Şu.
Hadi yapıştır bakalım sen de kutunun üzerine.
İlk önce şu helikopterlik.
Evet. Evet, sonra içlerine de oyuncaklarınızı koyarsınız. Kaybolmasın, tamam mı? Sen düdüğünü koyarsın, sana düdük çıktığı için BEREN. Sen de dönenceni koyarsın. Bakar mısınız arkadaşlar dönenceye?
Ben artık gece onunla uyurum.
Evet.
Açacağım.
Neden çıkartıyorsun aşkım?
Çıkmaz ki.
Aa, çıkmaz, çıkartma aşkım, çok güzel duruyor.
Evet.
Tamam, çıkartmak istiyorsan çıkar DEMİR. Çıkartmak mı istiyorsun? Tamam, çıkartalım o zaman. Tak mı?
Yeterdim.
Beğenmedin mi sen bu etiketleri DEMİR? Ay DEMİR de çaldı. Ay ay. <laughs> Ay DEMİR çok güzel çalıyorsun. Aferin sana.
Açacağım.
Evet, iki tane şekerimiz oldu.
Bak gidelim bak.
Evet, ablan etiketleri taktıysa bakalım.
Dur.
Arkadaşlar Patrol Paw'da sürpriz yumurtasında bunlar çıktı. Şekerlerimiz çıktı, düdüğümüz çıktı ve dönencemiz çıktı. Beğendiniz mi oyuncaklarınızı? Oyuncağını beğendin mi DEMİR? Efendim?
Evet.
Hadi bakalım oyuncaklarımızla oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. BEREN tabii ki düdüğünü öttürüyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.